Herkese merhaba. Ee, çıkan haberler maalesef doğru. Ee, ben çok hassas ve dikkatli olmama rağmen, bütün set çok e, dikkatli davranmasına rağmen e, Covid oldum. E, ayakta geçiriyorum. Kendimi izole ettim. Ağır bir grip gibi yaşıyorum aslında. E, böyle. Bütün geçmiş olsun mesajlarınıza çok teşekkür ederim. Beni merak etmeyin, gayet iyiyim. Böyle böyle hafif hafif atlatıyorum şükür. Görüşmek üzere.